Şimdi 5 şişle çorap yapmasını öğretmek istiyorum. Bir sözüm vardı çorap öğreteceğim diye. Şimdi bu çorabı ördüm. Bunun tarifini vereceğim. Bu bir tanesi, bir tane daha ördüm. Bir çift çorap olacak tabii ki. Çok güzel kişlik çorap. Şimdi bu lastiğini yaptıktan sonra şu topuk kısmını göstermeye çalışacağım. Oradan sonra bu tepeden kesme yöntemini göstereceğim. İnşallah faydalı olurum. Şimdi ilmek atıyorum. Tabii ki bu ilmek atmasını zannedersem ekseriyet bilir. Yavaş gösteriyorum. İnşallah faydalı olurum. Hava biraz bulutlu, açık değil. Çok yağmurlar yağdı. Yine de hava kapalı. 2 2 sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane bir şişe koyuyorum. Bu orta boy bir çorap yapılışı. Yani 16 ilmek oluyor. Eskiden annemiz bize hep çorap ayaklarımıza örürdü. Paralan alınmazdı. Şimdi her şey paraya dönüşmüş. Eskiden herkes kendisi üretirdi. Koyunların yünlerini eğirirdiler. Ne kadar sağlıklı. Şimdi hep naylon. Bir türkü vardı. Evlenmeyen uşaklar naylon kızlar çıkacak. Gerçekten naylon çıktı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine üçüncü şişe başlıyorum. 5 şiş. Bunun adı 5 şişle çorap örmek.
İki şişle de örülüyor da onun bir tarafını dikişli yapılıyor. O da oluyor yani. Eskiden fakirlik vardı ama ülkemizin borcu yoktu. Şimdi para var ama ülkemizin çok borcu var. Borçlu ölmez, benzi solar. Politika sandalye kavgasından dolayı parayı borç alıp salıyorlar millete. Oradan sonra kepçeyle geri alıyorlar. Paranın değeri kalmadı. Üretelim artık, üretelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İki tane fazla yapmışım. Onu çıkartıyorum. Bu şişime alıyorum o ikisini. Yine devam ediyorum. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yine sayıyorum. 2, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Böylece 16 ilmek her bir şişte olmak şartıyla şişlerimizi yönüne yönüne düzgün bir şekilde getirip buradan birleştiriyorum. İlk başladığım ilmekle son ilmeğimi karşılaştırıyorum. Bir ters, bir düz. Biz çocukken annem bize çoraplar yapardı koyun yünlerinden. Babam eğirirdi. Annem çorap örerdi. Yaylaya çıkardık. Yaylada Anzer'in karşısı. Orada bizim çarıklarımız, ayaklarımıza çarık dikerdi babam. Hayvan gönlerinden, inek gönlerinden. Onları, çoraplarımızı annem saklardı ki dönmekte yine giyip ineceğiz. Biz yaylalarda yanlayak dolaşırdık. O sağlıklara borçluyuz. O çimenlerde, o yayla çimenlerinde yanlayak gezerdik.
Vücudumuzda radyasyon yoktu, bir şey yoktu. Televizyon yoktu. Elektrik yoktu. Akşam oldu mu uyurduk, sabah oldu mu kalkardık, oynardık kapılarda, bacalarda. Ne güzeldi o günler. Böylece bir ters bir düz devam ediyorum ben. Topuğa geldiğim zaman yine o topuk şeklini göstereceğim. Şimdilik başlangıcını gösterdim. Fakirliği görmeyen varlığın değerini bilemez. Biz fakir değildik. Fakir şeytandır, imanı yoktur da. Arazilerimiz vardı. Babamız gurbete giderdi, arazi alırdı. 8 kardeştik. Annem babamla 10 nüfus bir sofraya otururduk ama şu gördüğün yeşillikler, şu bahçeler bizi doyuruyordu. Mutluyduk. Ne demişler? Muslukçuyu al da mutlu ol. Muslukçu dediğim zaman illa muslukçu değil, yani bir temsil. Şimdi biraz bilmişler şımarık oluyorlar. Onların ekmeği yenmiyor, yenmiyor. Başta iyi bir insan olmalı. Ne demişler? Aldığın yiğit olsun, evi çalıdan olsun. Boşuna dememişler. İnsanlar ne ev yaşıyor, ne para yaşıyor, ne mülk yaşıyor. İnsan insanla beraber yaşıyor. Onun için aldığın yiğit olsun, evi çalıdan olsun demişler. Eski atasözlerimiz hiç boş değiller. Onlarla yaşadım, onlarla yaşamak istiyorum atasözleriyle. Herkese de tavsiye ederim. Ah şimdi yaylalar, yayla çümeni menden, doymadım Fadime'mden. Yer yağmurdan doyarsa ben de doyarım senden. Onun için insan insan olmalı. İnsanın ekmeği yiyilir. İnsan olmayanın ekmeği de yiyilmez. Onunla durmak da zordur.
Bir ters, bir düz. İpimi arkaya alıyorum, arka ilmeğimi örüyorum. Öne alıyorum, ön ilmeğimi örüyorum. Böylece bunun epeyce öreceğim. Oradan sonra topuk kısmını tarif edeceğim. Bu çemberim de buradan aldım. Bu keşan simgesi. Keşan tokunan yerde peştemal da tokunur. O ballı suratına yazı yazsam okunur. Manileri var bunların. Bunlar Rize tezgahlarında dokunuyordu ama bu baskı. Bunun modelini basmışlar. Aslında bunlar el tezgahlarında dokunurlardı. Eskiden el tezgahları vardı. Bunlar çok makbuldüler. Şimdi de devam ediyor. Ekseri Mudanya'da pek el tezgahlarında dokumalar var. Onlar özel dokumalar. Şimdi hep fabrikasyon oldu tabii ki. Her şey fabrikasyon oldu artık. Çağ atladık, çağ. Ozal demişti rahmetli. Çağ atladık, çağ. <laughs> Bu yeşilliklerle yaşamak ne güzel. Yeşilim, yeşilim aman. Yeşil yaprak altında üşüdüm aman. Evde oturmak istemiyorum. Evde yemeğimi yiyorum. Bir de akşamdan yatıyorum. Hep bahçelerde, kapıda, böyle yeşillik içerisinde yaşıyorum. Böylece devam edeceğim. Topuk kısmına geldiğimde orasını da göstereceğim.
Oluşmaya başladı. Ben boş durmayı sevmiyorum. Canım sıkılıyor. Televizyona bakıyorum önemli şeylere. Fazla vır vır ettiği zaman kafam şişiyor. Alıyorum elime bir şey, üretince böyle hoşuma gidiyor. Üretmek kadar güzel bir şey yok. Ürettiğin zaman bir şey, herhangi bir şey olsun mesela, bitki olsun veyahut bir el işi olsun veyahut bir iş olsun. O zaman onu üretip gördüğün zaman mutlu oluyorsun ama tabii ki benim görüşümdür, belki mutlu olmayanlar var, üretmek istemeyenler var. O ayrı bir konu da. Böyle ben bir şey ürettiğim zaman hoşuma gidiyor. Mesela bir çorapı yaptım, bitirdim. Bu eğer geldi böyle oluştuysa beni bu çok mutlu ediyor. Birine hediye veriyorum, mutlu oluyorum. İnsanların yaptığı hep kendi için değildir. Birine verirsin, onu memnun edersin, Allah da seni memnun eder. Üretelim, çalışalım. Her zaman için söylüyorum. Çalışmak kadar güzel bir şey yok. Çalıştığın zaman ışıldar vücut, ışıldar. Evde kapandık hastalık dolayısıyla. Dizlerim ağrıyordu oturup kalkarken. Şimdi rahatım. Çay kesiyorum, götürüyorum, veriyorum, geliyorum. Bahçede bir şey ekiyorum, dikiyorum. Hareket edince ben daha mutlu oluyorum. Daha da vücudum rahat oluyor. Çok rahat uyuyorum. Bazıları da işte uyuyamadım ya. Niye uyuyamadın ki? Bir düşüneceksin ya. Düşün de bak aklına neler geliyor, neler. Of, neler geliyor. Allahü Teala ayetinde buyuruyor. Bu insanlar düşünmez mi diyor. Bak, düşünmez mi? Düşün, çok şeyler aklına gelir. İnsanlar düşündükçe ilham gelir onlara. Peygamberler düşününce vahiy gelir. Yine bahsetmiştim ama belki unutanlar var, dinlemeyenler var. Söylemekte fayda var. Düşünelim. Danışalım.
Böylece videoları biraz kısa tutmak istiyorum. Bu oluşmaya başladı. Şimdi devam edeceğim. Topuğa gelende yine anlatacağım. Hoşça kalın.